Saygısızlık, ilki, ilgisizlik ve sevgisizlik, bunlar birçok evliliğin yol ayrımına gelmesine neden olan başlıca sebepler. Peki mutlu bir evlilik için ne yapılması gerekiyor? Flash Haber sokağa indi ve vatandaşa sordu. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir dedi. Bakalım cevaplar nelermiş?
Benim bir damarım vardır. Ayağa kalkar, sinir gelir, geçer.
Ben kaybolurum o anda ortadan. Beş dakika sonra bir kahve yapar gelirim. Her şey biter.
Uzmanlar sağlam iletişim, sağlıklı ilişki diyor. Mutlu evliliğin sırrının neler olduğu merak konusu. Flash Haber sokağa indi ve sordu.
İletişim kopukluğu, sevgisizlik, ilgisizlik ve bunun gibi pek çok sebep. İşte bunlar evliliği riske atan sebeplerden. Peki mutlu bir evliliğin sırrı nereden geçiyor? Mutlu bir evliliğin sizce sırrı ne?
İşte görüyorsun değil mi? Saygı, sevgi. Yani sevgin de olmasa saygın olması lazım. Biz e, elli üç senelik evliyiz.
Mutlu ev, sevgi, saygı.
Hı hı. Ve sizinki mutlu bir evlilik mi?
Mutlu evlilik.
Sırrı ne peki?
Sırrı şey, e, anlayış, hoşgörü, sevgi. Yani güzel, biz otuz senelik evliyiz yani.
Evli misiniz?
Evet.
Peki nedir sizce mutlu bir evliliğin sırrı?
Saygı.
Saygı mı?
Evet efendim.
Kimi saygı, kimi sevgi dedi. Ancak mutlu bir evlilik için uygulanması gereken yedi iletişim becerisi var.
Ee, bir bayan e, eşine ilgi ve alaka göstermesi gerekiyor. Bir bayan çalışıyorsa zaten bu ilgi alaka, alaka, alakadan yani mahrum kalıyorsunuz. Doğru mu? Ben böyle düşünüyorum. Yani mutlu evliliğin sırları şudur. Ee, sevgi, saygı, bir de aşk çok önemli benim için.
Mutlu evlilik için bahsedilen yedi iletişim becerisinden ilki eşinizi düzenli olarak kontrol etmek, ikincisi empati kurmak, üçüncüsü ise konuşmak için doğru zaman ve mekan seçmek.
Mesela bir kadın olarak evlilik içerisinde eşinize kırıldınız diyelim. En çok hangi mevzuya kırılıyorsunuz? Bir kadın en çok ne üzer evlilikte?
Bilmiyorum yani.
Ne olmazsa üzer?
Ne olur ya, saygı işte, her şey ona bağlı.
Mesela ilgi.
Şimdi Evet, ilgi. İlgi ister tabii, herkes ister ilgi. Ama ya şimdi öyle her şeyden de alınıp darılmayacaksın. Yani her şeyde ben kırk beş sene evli kaldım, eşim rahmetli oldu yani.
Ee, ortak değerlerin olması hem e, kadın için hem erkek için değerler eğer ortaksa ve istikamette e, belli bir hedefe yönelikse mutlu bir evlilik olur.
Bunlar olmazsa mutsuz bir evlilik mi?
Çünkü e, bu durumda eşler farklı şeylere değer veriyorlar. Yani iki tarafın da değer yargıları farklı, ahlaki ölçütleri farklıysa eğer bu durumda anlaşmazlıklar ve bu, bu tarz şeyler daha da ilerleyerek devam edebilir.
Bir erkek evlilikten ne bekler?
En çok güven.
Yedi kuralın dördüncüsü sözsüz iletişimde iyi iletişim kurmaya dikkat etmek. Beşincisi sohbet esnasında sen demek yerine ben demeye özen göstermek. Altıncısı herhangi bir yanlış anlaşılmayı önlemek için açık ve dürüst iletişim kurmak. Ve son olarak partnerinizi dinlerken aktif yani kulak vererek dinlemek. İşte bu kurallar mutlu evliliğin yedi sırrı olarak biliniyor.